Evet arkadaşlar, arkadan da ses geliyor ama kontrol et, iyiydi. Vlog on üçe hoş geldiniz. Vlog on üç mü? Evet.
Evet, on üç.
Vlog on üçe hoş geldiniz. Aslında vlog on üçü biz çekiyorduk ama yarım kaldı. Vlog on dört olacaktı bu. Ama vlog on üçü bitirmediğimiz için vlog on üçten devam ediyoruz. Başlangıcı böyle olsun.
Evet, tekrardan uzun bir aradan sonra merhabalar.
Evet, bir süredir çekmiyorduk. Ben bir şehir dışına çıktım, geldim. Biraz da çalışmalarımız devam ediyor. O yüzden vlog on üçte başlıyoruz. Hoş geldiniz.
İlk önce nasıl gidiyor hayatınızda? Bu zamana kadar neler oldu? İzleyip gördükleriniz ya da tavsiyeleriniz var mı?
Evet.
Yorumlarda buluşalım.
Onları da belirtirsiniz. Yani
Hani yorumlarda da hani cevaplar, yorum olursa belki hani biz onlar üzerinden de içerikle devam edelim. Mesela geçen bir şey yazmıştı ya, yurt dışına nasıl ürün satarım? Onunla alakalı hemen aklımızda bizim yaptığımız problem çözdüğümüz bir şey vardı. Onunla alakalı çekmiştik mesela. Eklemiştik araya.
evet.
Daha sağlıklı olur diyelim.
Evet.
O zaman
Mes- mesaj da atıyor. Mesaj atan da oluyor D M olarak. Bu şekilde şey söylemek istedikleriniz olursa, sormak istediğiniz, onları da mesaj olarak atabilirsiniz. Bugün ne konuşacağız? Biraz onu bir düşünelim.
biraz düşünelim.
Bu da Burak geçti buradan.
<clears throat>
Tamam arkadaşlar, karar verdik.
Bir silkelendik.
Evet, kendimize geldik. Kahveyi de biraz içtim o sırada. Şuna karar verdik. Dijital reklam ajansımız var. Pazarlama işiyle uğraşıyorsunuz. Nasıl gerçekten bizi tatmin edecek şekilde satış yapabiliriz? Aslında bu konuya geçmeden önce ben şunu söylemek istiyorum. Sürdürülebilir olmaktan bahsediyoruz ya. Aslında sürdürülebilir olmanın anahtarı şuradan geçiyor. Çoğunlukla bizim işi bırakma sebebimiz, karşı tarafta anlaşamadığımız senaryo etkenlerden biri de şu. Biz karşı tarafa ucuz çalıştığımızda, gerçekten emeğimizin karşılığını almadan çalıştığımızda o kişiyle ister istemez işimizi hakkıyla yapamadığımız için, emek vermediğimiz için tam anlamıyla. Çünkü ucuz geliyor. Hani ya beş bin liraya iş yapmak istemiyoruz ama anlaşıyoruz ihtiyaç olduğu için. O kişiyle o paraya çalıştığımız için uzun vadeli bağ kuramıyoruz. Bu yüzden sürdürülebilir olmanın bir anahtarlarından bir tanesi doğru bir fiyata, doğru bir satış yöntemiyle ve doğru bir teklifle aslında işbirliği yapmak. Yani şu anki videonun konusu da satış üzerine biraz konuşacağız. Bu bilinçle, bu kafa yapısıyla dinlemeniz daha doğru olur. Hani amacımız bizi tatmin edecek bir fiyatla o kişiyle anlaşıp bağ kurmak aslında. Ulaşmamız gereken zihin yapısı bu. Şimdi de nasıl başlayacağımız üzerine anlatalım.
Çoğunlukla şey oluyor ama mesela <clears throat> ben bunu ikiye ayırıyorum mesela. Bir varlık inşa etmek var. Bir de satış yapmak var. Ya bu ikisi çok ayrı bir kavram. Yani varlık inşa etmek derken mesela bir ajans kurabiliriz. Dijital pazarlama ajansı. Hizmet verebiliriz veya bu o işi çok iyi yapıyoruzdur. Bir de ayrı bir kulvarda satış yapmak var.
Şimdi bu ikisi çok ayrı bir şey. Ama bu ikisini hem varlık inşa edip hem de satış yapabiliyorsak, iyi bir satışçıysak gerçekten hani bu dünyada durdurulamaz olan, olarak tabir edebiliriz kendimizi.
Evet.
Hem varlık inşa edebiliyorsun hem de satış yapabiliyorsun. Bu ikisini yapabildiğimiz zaman yani oyunun kuralları her zaman değişir.
Evet.
Ama çoğunlukla bak-, çoğunlukla baktığımızda da şöyle oluyor. Ya hizmet, yani bir varlık inşa ediyorlar, dijital pazarlama ajansı olur, fark etmez ne olursa olsun. Çoğunlukla pazarlayıp satamıyorlar. Ya yanlış müşterilerle karşılaşıyorlar, ya yanlış müşterilere gidiyorlar. Bağlantıyı kuramıyorlar diyelim. Hani bu zamana kadar gördüklerimiz. Ya burada da hani senin dediğin gibi işte ilk baştan sona kadar değer katmaya, teklif verme sürecine kadar hani ufak naçizane tavsiyelerimiz olacak.
Evet. Tavsiyeleri.
İlk başta biz de hani satışçı değildik. Yani böyle bir şey olduğunu bilmiyorduk. Sadece bir şeyler üretip satmak istiyorduk. Bunu da her yolunu denedik. Nasıl satabiliriz? Daha iyi nasıl yüksek fiyat verebiliriz? Karşı tarafla nasıl bağ kurabiliriz daha iyi? Tarzını düşünürken, birkaç tane model uygularken kendimizce bir şeyler bulduk.
Evet. Hatta bu konuyla ilgili de okuduğumuz makale ve kitap linklerini de aşağıya bırakırız. Oradan da daha uzun şeylere değinmiş olursunuz. Ben o zaman konuyu biraz toparlayayım. Part part gideyim. Adım bir olarak. Bununla ilgili de geçen sene şey yapmıştık. Bir canlı yayın düzenlemiştik. Aslında orada anlattıklarımıza benzer şeyler anlatacağız. Çünkü yöntem belli, aklın yolu birdir yani. Giriş yapayım o zaman. Burada satış aşamasını aslında böldük. İlk olarak giriş bölümünden başlayayım. Ses çok geliyordur şu an büyük ihtimal. Evet. Şu an gelmiyordur. Şu şekilde giriş bölümünü biraz anlatayım. Burada ilk olarak yapmamız gereken şey şu. İlk başta biz hangi hizmeti veriyoruz ve gerçekten karşı tarafa kime hizmet verdiğimizin acı noktası neler? Bizim ilk başta bunu belirlememiz lazım. Yani hizmetimizi ve satış yapmak istediğimiz kişinin acı noktası ne? Yani bu hizmeti kime veriyoruz? İlk önceliğimiz bunu belirlemek. Burada da nasıl? Bir hizmetimizi belirlememiz lazım. Yani biz dijital pazarlama mı yapıyoruz? Hani burada sadece e-posta pazarlama mı yapıyoruz? Web sitesi mi yapıyoruz? Bu ikisini birlikte mi yapıyoruz? Burada bizim gerçekten bu hizmetimizi belirlememiz lazım.
Burada çok kısa bir şey eklemek istiyorum unutmayın diye. Bunu hizmet belirlememiz lazım dedim ya. Şu hatayı sakınlıkla yapmayın. Yani çoğunlukla şunu görüyorum. Fiyatımızı yükseltmek için veya karşı tarafa pazarlamak için çoğunlukla yap, yapamayacağımız veya hiçbir konuyla alakalı hiçbir fikrimiz olmayan hizmetleri hizmetimize eklemek. Atıyorum sen Facebook reklamlarında çok iyisin, Google'da çok iyisin, e-mail reklamlarında hiç iyi değilsin ama yapamıyorsun, bilmiyorsun yani. Bunu hizmetine, hizmetime ekleyip hem karşı tarafı e, ayarlamak için veya fiyatımızı yükseltmek için böyle bir topa girmememiz lazım. Çünkü e, eğer zamanımız Olduğu için o müşteriyi kaybedebiliriz kesinlikle.
Evet. Burada şöyle içgüdüsel olarak hepimiz şuna yaklaşıyoruz. Ben ne kadar çok hizmet verirsem o kadar çok pahalıya satarım gibi. Aslında mantık doğru ama yaptığımız şey yanlış. Daha büyük sorunları çözersen daha fazla para kazanırsın. Sen bir, birkaç tane hizmet ekleyerek kazanamazsın. Daha büyük sorunları nasıl çözersin? Sen reklam yapıyorsundur, bir de web sitesi yapıyorsundur. Sen ben reklam ve web sitesi yapıyorum dersen büyük sorun çözmüş olmazsın. Ama gidip de sen ben sizin satış trafiğinizdeki dönüşüm oranları en az yüzde elli arttıracak bir sistem kuruyorum dersen o zaman gerçekten daha büyük bir sorun çözmüş olursun. Burada işte yaptığın şeyin paketi önemli. Hangi pakete koyuyorsun yaptığın hizmeti? Paketin içine yeni bir hizmet koymaktansa verdiğin hizmeti paketini değiştir. En şey bu olur yani içgüdüsel olarak.
Ve söylediklerimizin de, vaatlerimizin de altını doldurmamız lazım. Şimdi mesela yüzde elli satış oranlarını arttırıyorum dediğimizde aslında sonuçla gidiyoruz ama burada altını doldurmazsak sonuçla hiçbir şey olmuyor. Ama nasıl mesela? Gidip normal katalog gibi veya e-ticaret, sıradan bir e-ticaret, yani ürünlerin olan bir web sitesi değil de biraz daha kendi stratejimiz veya funnel stratejileri olsun. Bir kapsamlı bir altını doldurursak o zaman işte başarılı olabiliriz.
Evet.
Onu sürdürebiliriz. Yani gidip de hani tamam her zaman veriyorum, bir sürü fiyatını yükselteyim ama yüzde elli satış oranlarını arttırıyorum web sitesi dediğimizde bir şey fark etmeyecek. Yine bir ay bir ay müşteri değiştirmiş olacağız.
Evet, evet.
Her zaman unutmayalım. Söyleyeceğimiz her şeyin altını doldurmalıyız.
En basitten biz şu an ne diyoruz mesela? En az on iki ay ücret almanızı sağlıyoruz diyoruz. Bu bir sonuç ve bunu da nasıl garanti ediyorum ben? Altını doldurarak nasıl? Şu an iki müşterim var. Bir buçuk senedir çalışıyorum. on dört ay olmuş. on dört on beş aydır çalışıyorum. Bu şekilde bunun garantisini veriyorum. Yani altı bu şekilde doluyor. Evet. Konuyu devam edeyim. Hizmetimizi belirledik ve acı noktayı belirlememiz lazım. Bunu biraz daha detaylandırayım. Hizmetimizi bir net bir şekilde belirlememiz lazım. Az önce söylediğim gibi. Biz evet web sitesi yapıyoruz, sosyal medya yönetiyoruz. Bunları bunları hangisini çıkarabilirim? Ne ekleyebilirim? Ne çıkarabilirim? Bunları yapıp yapıp en son bir hizmet belirlememiz lazım. Bu işte web sitesi olabilir, şey yapabilir. Şimdi bu hizmeti paketlendireceğiz. Buna bir paket oluşturacağız şimdi de. Sonra da bunu kime yapıyoruz? Güzellik salonlarında mı yapıyoruz? E-ticarette mi yapıyoruz? Kişisel markaları mı yapıyoruz? Bunu belirlememiz lazım çünkü bunu belirlemek bize acı nokta belirleyecek. Ve acı nokta her zaman bizim fiyatımızı yükseltir. Yani acı noktasında bu hizmeti verebilirsin ama fiyatın stabil olur, rekabet edersin. Rekabetin dışına çıkmak için acı nokta bilmen lazım. O yüzden bunu kime belirlediğin, yani ideal müşteri profilini oluşturman lazım. Doğru müşteri dediğimiz. Bunu da yani birkaç kişiyle çalışarak tecrübe edersin. Kendi yetkinliklerine bakarak yaparsın. Pazar boşluklarına bakarak yaparsın. O sektörü seçtikten sonra acı nokta belirlemen lazım. İlk bölüm bu şekilde diyebiliriz. Mesela biz sağlık turizm firmayla çalışıyoruz. Ben şu an sağlık turizmi ilgili o kişi hangi sorunu yaşamış, nasıl pazarlama yapmaya çalışıyor, o kişinin yaşadığı tüm sorunları biliyorum. Ve ben bunu toplantılarda söylediğimde bu benim avantajıma bir durum. Sen de bir sektörü seçtiğinde o sektörün tüm her şeyini çözmüş olacaksın. Fitness salonlarında çalışabilirsin. Fitness salonlarının belli başlı şeyi vardır. Mesela bazı alanlarda Daha fazla üye satamıyordur. Ona uygun bir strateji geliştirirsin. Kafelerle çalışırsın. Adamın sabah kafesi boştur. Ona kahvaltı menüsü çıkarıp kampanya düzenlemeye çalışırsın. Gibi her sektöre özel bir acı nokta mutlaka yakalarsın. İlk adım bu diyebiliriz.
Evet ve s- acı nokta dediğin şeyde de çok güzel acı noktaları bilmek. Satışta eğer bir hizmetin varken satış yaptığın sırada acı noktalarını biliyorsan o sek- sektörle alakalı çok güzel bir e, fırsatın oluyor. Neden? Çünkü o acı noktalara göre konuşmalar yapabiliyorsun. Yani ataklar geçirebiliyorsun. Hani senin acın, acı noktan atıyorum işte şu ana kadar şu kadar işte ajansla değiştirdin falan filan deyip işte ama senin sektörüne özel bir ajansla geldim diyelim mesela. Hani bunu söylemek yerine biraz daha bunu destekleyecek, bu söze gelmeden bu acı noktalarla alakalı konuşmalar yapabilirsek bu satışı da güzel bir şekilde bitirmiş oluruz.
Evet. İkinci adım şu. Müşteri seni değil, senin müşteriyi seçmen lazım. Nasıl? Genellikle şöyle yaklaşılıyor. Bizim esnafımızda da var. Birkaç çevre yap. Sonra sana referansla müşteri gelir. Referans pazarlaması diye bir şey duydum ben geçenlerde. Kardeşim sen reklam ajansısın. Sen bu alanda bir pazarlama hizmeti veriyorsun. Sana bir birinin referans olması senin o kişiyle çalışacağın anlamına gelmiyor ki. Müşteriyi senin seçmen lazım. İlk nokta bu nasıl? Evet, hizmetini belirledin, acı noktayı belirledin. Şimdi ben kimlerle çalışmak istiyorum deyip bulunduğun lokasyon olabilir, internetteki gezindiğin insanlar olabilir, firmalar olabilir. Bunlar arasında gerçekten sana tutku uyandıran kimler var? Bir firma vardır. Mesela biz güzellik salonlarıyla çalışıyorduk bir dönem. Bazı güzellik salonları vardı ki kişisel marka olarak gerçekten çalışmak istiyorduk onlarla. Ben de bir tutku uyandırıyordu. Hani ona daha çalışmadan onun için yapacaklarım kafamda canlanıyordu. Onun sosyal medyası bu hale gelmeliydi. Onun reklamları böyle olmalıydı diye kendim onu hayal edebiliyordum zihnimde. Siz de bulunduğunuz lokasyondaki bir yerden bir yere giderken bir kafe gördüğünüzde, bir o çalışmak istediğiniz kişiyi gördüğünüzde daha gitmeden sizde tutku uyandırması lazım ve sizin çalışmak istediğiniz diye bir listeniz olması lazım. Daha iletişime geçmeden. Hani böyle rastgele müşteri listelerinden bahsetmiyorum. Gerçekten sizin çalışmak istediğiniz, daha o kişiye yapacaklarınızın her şeyi belli olduğu müşterilerden bahsediyorum. Böyle bir şey oluşturmanız lazım ilk adımda. Bunu belirlediğimizde gerçekten bu çalışacağımız kişileri o zaman onlarla satış yapmaya çalıştığımız, onlarla toplantı yaptığımız o kadar çok tutkulu anlatıyoruz ki bu işi. Karşı taraf bizde o işi görüyor. Biz ona sonuçla gitmediğimiz zaman işler kötü de gitse, işler iyi de gitse onun için çabalayacağımızı görüyor karşı taraf. Ve bu bir işletme sahibi için vazgeçemeyeceği bir şey. Bunu almış oluyor yani bizden.
Evet, burada hani doğru müşteriyi ararken aslında şu oluyor. Zaten dediğim gibi bir yere kadar bir tecrübe kazanıyoruz. Hani hem çoğu işletmeyle çalıştığımız için bir tecrübe kazandığımız için artık kendimizi de biliyoruz. Hangileriyle çalışmamız lazım? Hangi tür sektördeki insanlarla, hangi tür, sek- tür sektördeki insanlarla çalışmamız lazım? Yani müşteriyi seçmek için ilk önce kendimizi tanımalıyız. Burada dediğim gibi tecrübelerden kaynaklanıyor. Ha burada da ufak bir şey eklemek istiyorum. Hani illa şey derdi izliyorduk. İlk, ilk defa bir dijital pazarlama ajansı açacak veya freelance çalışacaklar. Yani çoğunlukla bizim düşüncemiz ilk başta niş, niş seçmemek. Yani bir niş seçmenize gerek yok. Bunlara girmenize gerek yok. En azından bir iki üç tane, dört beş tane müşteriyle çalışın. Yani en azından o temel ihtiyacınızı karşılayacak.
Orada zaten bir tecrübe ettikten sonra tutkulu olduğunuz sektör, tutkulu olduğunuz müşteriler üzerinden gidebilirsiniz.
Evet. Aynen. Yani burada yani ilk başlarda olabildiğince her işletmeyle çalışın. Ama burada şu var. O işletmeye giderken biz her işletmeyle çalışıyoruz demeyin. Siz kendiniz gayrimenkulle de çalışabilirsiniz, güzellik salonunda çalışabilirsiniz, e-ticarette de yapabilirsiniz. Herkesle çalışın önünüze gelenle. Ama o firmaya giderken onun acı noktasıyla gidin. O firma sizin, e-, mesela siz bir güzellik salonuna gidiyorsanız sizin e-ticarette çalıştığınızı bilmek zorunda değil. Öyle bir şey bilmesi de önemli değil. Siz onu söylemeyin ona. Önemli olan biz güzellik salonunda çalışıyoruz diyerek gidin o firmalara. Burada benim söylemek istediğim o yani. Gidip özellikle bir niş seçin değil. Asla öyle bir şey yapmayın. Biz şu an sağlık turizmi çalışıyoruz ama sadece sağlık turizmi çalışmıyoruz. Arka tarafta yaptığımız başka işler de var yani. İlk adım bu. Sen senin çalışmak istediğin müşteriler listesi oluştur. Herkesin listesini oluşturma yani. Gerçekten sende tutku uyandıran müşterileri çıkar.
Biraz da büyük düşünün mesela burada. Hani belki şu müşteriye hayatta ayarlayamam diye ders diyebilirsiniz. Mesela bir otel görürsünüz çok büyük veya çok büyük bir kafe vardır. O franchise sistemleri vardır. Yani siz onu aklınızın bir köşesine yazın. Bir yere koyun ve düşünün, onunla alakalı hayaller kurun. Acaba nasıl ayarlayabilirim? Biraz analiz edin. Ha, biraz daha bunları düşünürseniz emin olun bu bizde çok oluyordu. Hani düşünüyorduk gezerken ederken şunu ayarlasak ya da bir gün ayarlayacağız diye.
Evet.
Ya o an olmasa bile de bir ay iki ay sonra bir şekilde o müşteriyle yollarımız kesişiyordu.
Kesinlikle. Yani
O yüzden biraz daha büyük düşünebilirsiniz bazı noktalarda.
işte o istediğiniz kişinin hiçbir sınırı olmasın. Bir bütçesi şey olmasın. Hani gerçekten sizin hizmetiniz uygun kim varsa herkese ayar edebilirsiniz. Büyük küçük hiç fark etmez. Onunla bağ kurduğunuzda para devreden çıkıyor zaten. Siz orada bir tutkunun peşinden gidiyorsunuz.
Evet.
İlk adım bu. İkinci adımda artık izinsiz çıraklıkla birlikte satış periyodu. İzinsiz çıraklığı anlatmıştık. Bir önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Girişimcilik hayatınız değişecek iki kavram videosunda. Onun da hatta kart mart ekleniyorsa eklerim. İzinsiz çıraklık yapmanız lazım. Bunu ayrı bir videoyla anlatmıştık. Ondan sonraki periyotta da artık bu izinsiz yaptığımız çıraklığı karşı tarafa duyurmak. Yani satış. Nasıl, ne geliyor satış deyince aklımıza? Soğuk arama geliyor, soğuk mail geliyor, arama geliyor. Şu an bunlar geliyor hepimize. Arama mı yapsak, mail mi atsak, yüz yüze mi gitsek, satış mail attık ne diyeceğiz? Bunlar geliyor aklımıza. Burada da şunu yapmamız lazım. Satış bütüncül yapılması gereken bir şey. Nasıl? Biz ilk başlarda so- satış yapıyorduk, soğuk arama. Bir, bir sürü kişi aradık. beş yüz kişi, bin kişi aradık. Bitti, mail atalım dedik, mail attık. Ama gördük ki bunların hepsini ne zaman birlikte yapmaya başladık? Ne zaman bütüncül bir araç olarak gördük bunları? O zaman satışımız daha arttı. Nasıl? Biri size arama yapın diyorsa oradan hemen kaçın. İlk başta yapmanız gereken şey şu. Bu satışı bütüncül düşünmeniz lazım. Yani nasıl?
Diyelim ki çalışmak istediğiniz kişi sizin bulunduğunuz lokasyonda. İlk başta gidin oraya bir çay içmeye gidin. Ya da gitmeyecekseniz arayın. Sizin yanınıza gelmek istiyorum deyin. Yanınıza gidin, çıkın, sonra mail atın. Baktınız, tanıştınız. Yani bunların hepsini bir bütüncül sistem olarak yapmanız lazım. Hepsini yapmanız gerekiyor bir firma için. Başta arayın, yüz yüze görüşmek isteyin, yüz yüze gidin görüşün. Orada hemen sonuca bağlamanıza gerek yok. Eve gidin, tekrar başka bir mail atın. Tekrar arayın, tekrar gidin. Bu satışın hepsini bütüncül olarak görün.
Hı.
Kısaca.
Ya burada şunu yapmayın sakın. Hani çoğunlukla biz de yaptık zamanında. Bunun yanlış bir yöntem olduğunu biliyoruz. Ama çoğunlukla da YouTube'da olsun, Instagram'da olsun böyle bu şekilde size hani öğretiyorlar. Öğrettikleri şu ya da yapmamızı istiyor. Bir arama yaptık veya kapı kapı gezdik. Şunu demeyin. Ben şu ajanstan geliyorum. Şu şu hizmetlerim var. Size yardımcı olmak istiyorum. Kesinlikle bunu kafanızdan çıkarın.
Evet.
Evet, kendinizi tanıtın. Arama yaptınız mesela. İsmini sorun. Bir sohbet edin. Kendi isminizi söyleyin. Ama orada bütün her zaman yani yüz yüzeyken de telefondayken de yani ipler sizin elinizde olması lazım. Sürekli bir adım önce önde olmanız lazım. Ve ayrıyetten her zaman değer katın. Yani değer katından kastım şu. Sizinle tanışmak istiyorum. Hani hem sizin işletmenizi inceledim. Sizinle tanışmak istiyorum. Bir çay kahve içebilir miyiz? Birkaç tavsiyem olacak. Satış matış yok bir şekilde.
Ve şöyle bir şey var, bir istatistik var. İnsanlar telefon aramalarında en çok kime güveniyor diye bir şey yapıyorlar. Satışçılara sadece yüzde üç güveniyorlar. Yani yüzde doksan yedi zaten siz satış olarak yaklaşırsanız sizi dinlemeyecekler. Çok basit ya, arayacaksınız. Merhaba, isminiz neydi acaba diye ismini öğreneceksin. Nasılsın diyeceksin. Ben bu işi yapıyorum. Sizinle ilgili bir tanışmak istiyorum. Bilgi alışverişi yapmak istiyorum. Ne zaman müsaitsiniz? Size nasıl fayda sağlayabilirim? Bunu görmek, öğrenmek için aradım sizi diyeceksin. Sonra gideceksin, yüz yüze işi bitireceksin. Gittiğinde de ben şu ajanstan değil, ben Umut diyeceksin. Elini sıkacaksın adamın.
Evet.
Kendinle, yani bir kendinle bağ kuracak adam. Bir firmadan geliyorsun. Ha, bana ne satacak, ne satacak acaba diye düşünmeyecek. Sen orada gittin, çay içiyorsun ve adamla karşılıklı bilgi alışverişi yapıyorsun. Nasıl şu an karşılıklı size bir değer katmaya çalışıyoruz ya da bir yere gittiğimizde insanlarla tanışıyoruz. Aynı şekilde tanışacaksın. Çok memnun oldum. Bunları böyle daha iyi yapabilirsiniz. Aa, acaba bunu mu yapsanız daha iyi olur? İsterseniz sizin için bunu yapabilirim. Zaten izinsiz çıraklık da yapmışsın. Önceden zaten bunu yapmışsın. En o da çıkardığında ne olacak? Adam daha hiçbir şey satmadan her şeyi yapmışın gibi görecek seni.
Evet.
Bundan sonra artık teklif aşamasına geçiyor olacağız ki beşinci adımımızda teklif aşaması.
Hı. Ondan önce şey söyleyeceğim. Burada çoğunlukla hani dedin ya yüzde üç güveniliyor falan diye. Burada şöyle bir şey var. İşletmeler yani insanlar, satış yapacağımız insanlar, müşterilerimiz hiçbir zaman şirketlere güvenmezler. Satışçılarına güvenirler. Yani etrafınızda vardır herhangi bir satışçı veya işte mobilyadan olsun veya işte bir ürün satıyordur.
Düşündüğümüzde çoğunlukla o müşteriler hep satışçıların müşterileri olur. Şirketleri bilmezler. Çoğunlukla ararlar satışçıları. Yani hep satışçılarla irtibat kururlar.
Evet, saha satışı.
O yüzden siz de her zaman bu şirketten değil de ya siz kendiniz, çünkü sizi istiyor yani size güvenmek istiyor, şirketlere değil. Siz kendiniz olduğunuz gibi ve dürüst bir şekilde o işletmeye giderseniz, yani dolambaçlı değil, yani hani satışçı denince hani alttan girer, dolambaçlı, yalan değil yani böyle bir şey yok.
Evet, evet.
Yani bu devir bitti yani tamamen.
Değer odaklı satış.
Değer odaklı, biraz daha empati kurmanız isteniyor, biraz daha samimi olmanız isteniyor. Karşıya doğru şekilde yaklaşmanız ve kendiniz olun. Yani hani etrafınızda bir satışçı vardır veya farklı bir kişiyle bürünmeyin. Kendiniz neyse o an o iletişimi ona aktarmanız gerek diye düşünüyorum.
Evet.
Yani böyle oluyor yani çoğunlukla.
Beşinci adım da beş oldu herhalde. Beşinci adıma da teklif aşaması. Şimdi adamla konuştuk. İzinsiz çıraklığımızı yaptık. Bizi tanıdı, tanıştık. Ona bir değer kattık. Bu sefer diyecek karşı taraf size. Siz demeyeceksiniz bakın. Ha, bunu yaptığınızda karşı taraf size soracak her zaman. Yani istisnasız böyle olur. Bu hizmetin bedeli ne kadar diye size sorduğunda da artık teklif aşamasına geçiyorsunuz. Nasıl? Burada yüz lira teklif yapabilirsiniz ama bir dost, ben size ilk başta o teklif dosyasını bir anlatayım nasıl olması gerektiğini. Şu an öyle bir teklif dosyaları var ki karmaşık, tasarım, işte fiyat nerede yazıyor belli değil, ne dahil belli değil, paket içi ağzına kadar dolu her şey var teklif dosyalarında. Ama teklif dosyası dediğimiz şey bildiğiniz Dodge A dört kağıdında çok basit bir şekilde neyin ne yazdığı, ne kadar yazdığı, hiçbir görsel tasarımın bile olmadığı sözleşme gibi tek sayfalık, iki sayfalık bir şey olması lazım teklif dosyası. Adam orada fiyat görmek istiyor ve neyin dahil olduğunu görmek istiyor. Böyle bir teklif dosyası hazırlamanız lazım. Bunun içine ekstra ne ekleyebilmeniz lazım? Referans ekleyeceksiniz. Ayrıyeten de bu işi neden yaptığınızı, neleri yaptığınızı anlatmanız lazım teklif dosyasını. Referans eklerken de şu hatayı yapıyorlar. Bir sürü dolduruyorlar herkesin referansını. Ama sen herkesin referansını koyarsan işin içine burada bir çelişki olur. Yani adam büyük markalarla çalışmış, onu koyuyor. İşte Pierre Cardin'le çalışmış, büyük pırlantalarla çalışmış, teklif dosyasını onu koyuyor. Kaç ay çalıştın diye sorduğumuzda bir ay bile çalışmamışsın, oraya referansını koymuşsun. O yüzden teklif dosyasına referans koyarken iki tane referans ekleyin. Ama oraya onlarla ilgili kaç ay çalıştığınızı, onlara neler yaptığınızı, onların size olan yorumlarını ekleyin.
Buna da vaka çalışması denir. İlla karşılaşmışsınızdır.
Evet.
En azından o çünkü bir güvenilirlik veriyor. Adam diyecek ki ya bir elli ya mantıken düşünelim. Ya bunu sırf şu an yapıyorlarsa zaten şu yüzden yapıyorlar. Herkes böyle yapıyor veya gösterildi diye. Şöyle düşünün. Benim dosyamda elli tane referans var. Umut'un dosyasında da iki tane referans var. Ve iki referansın altında yazıyor ki birinde iki yıl, birinde bir yıl çalışıyoruz. Halen çalışıyoruz. Ve altında da vaka çalışması. Neler yaptık? Ne kadar satış oranlarını arttırdık veya işte reklamlarında ne sonuçlar yaptık tarzında vaka çalışması var.
Evet.
Ya gerçekten burada kıyasladığımızda elli tane şirkete çalışma ya. Çöp yani zaten çalışsan.
Evet. Ya bu da bir başarısızlığını gösteriyorsun aslında. Sen iki sene önce kurulmuşsun, bir sene önce kurulmuşsun.
Başarısızlık kesinlikle.
elli tane referans ediyorsun.
Burada evet.
Yani ayda iki, iki tane müşteri değiştirmen demek gibi bir şey yani.
Yanlış. Ve burada hani Umut'un da dediği gibi aslında Umut ne dedi? Teklif dosyası çok önemli. Burada sakın şöyle anlamayın. Teklif dosyası çok önemli ama teklif dosyasıyla işte on şey yüz milyar kazanabilirsiniz. Veya işte teklif dosyasıyla satışlar yapabilirsiniz. Kesinlikle hani sektörde söylenen şeylerden değil. Sadece söylenen yanlışları düzeltiyoruz. Yani ne olması lazım? Öyle karışık değil. Nelerin olması lazım? Çünkü artık sona kadar gelmiş müşteri ve senden bir sonuç istiyor, bir teklif istiyor. Onunla da zaten kafası karışmasın yani.
Evet.
Çünkü bizim anlattığımız akışta zaten en son mesela ne dedin sen? Bize fiyat sordu. Zaten fiyat sorduktan sonra korkmadan cevap verin. Çünkü ondan önce her şeyi anlatmışsınız, konuşmuşsunuz, değeri vermişsiniz, adamı etkilemişsiniz. Yani herkesten farklı olmuşsunuz. Artık en sonunda ne demiş sana? Tamam abi demiş yani. Sen bana bu kadar değer verdin, bu kadar değer kattın. Artık bir fiyatını söyle de bilelim. Anlayalım artık, anlaşalım.
Evet.
Ondan sonra da daha basit, daha böyle basic düzeyde bir dosyamızı veriyoruz. İçinde dediğimiz gibi referanslar, vaka çalışması. Kapatıyoruz artık orada satışı.
Evet. Burada ya, ya dosyayla birlikte teklifi biraz daha detaylandıralım. Teklif verirken bile bu teklifi belirlerken şu şekilde bizim paketlerimiz olması lazım. Çalıştığımızda mesela aylık paketlerimiz olması lazım. Ki yüksek fiyat da verelim, düşük fiyat da. Hani orada müşteriyle bağ kuracağımız bir fiyat belirlememiz lazım. Hizmetimizi belirledikten sonra teklif aşamasında da yüksek fiyatlandırmak istiyorsak gerçekten işimizi burada belirlerken iki teklif sunmamız lazım. Biri premium, biri de başlangıç seviyesi olabilir. Ya da hizmet içeriğindeki yük artar, ona ekstra bir maliyet sunarız. Böyle bir fiyatlandırma yapmamız lazım fiyatlandırırken de. Nasıl mesela daha da detaylandırayım. Diyelim ki siz şu an bir reklam yönetiyorsunuz. Bir de web sitesi işte ne yapıyorsunuz diyelim. Reklam yönetiyorsun, bir de web sitesi yönetimi yapıyorsun diyelim bir firmaya. Teklif gönderirken o firmanın ihtiyacı farklı olabilir. Nasıl? O firmanın bütçesi iki yüz bin lira da olabilir, elli bin lira da olabilir. Senin yapacağın ikisine de yük aynı değil. iki yüz bin lira olan da daha fazla test yapacaksın. Daha fazla iş yükü var. O kişinin iki yüz bin lirası varsa daha fazla trafik gelecek. Demek ki web sitesini daha iyi yönetmen lazım. Daha fazla blog yazman lazım. Daha iyi strateji yapman lazım. Yani bütçesi elli bin lira olanla bütçesi üç yüz bin lira olan arasında fark var.
Evet.
O yüzden sen bu iki kişiye de çalışmak için iki ayrı teklif sunman lazım. Hizmetin aynı ama teklifin farklı olacak. Nasıl? İlk başta bir başlangıç seviyesi paketin olacak. O da üç dört ay sınırlı olacak. Amacın o kişiyi alıp ikinci pakete getirmek. Yani o kişinin elli bin liralık reklam bütçesi senin üç yüz bine çıkarıp diğer premium paketini sunduğun aşamaya getirmek o kişiyi. Böyle bir senin teklifinle de ilerleyecek bir ağ kurman lazım o müşteriyle.
Ve otomatikman senin de o en sonunda fiyatın yükselecek.
Evet.
Ve şey de oluyor mesela sektörden sektöre de farklılaşıyor tabii ama Şimdi ilk girdiğimizde dedim mesela reklam veriyor, web sitesi yapıyor. İki arkadaş onlar da diyelim. Bunları yapıyorlar. Ama müşteri ne bileyim e, mesela bir diş kliniği veya işte Türkiye'de veya işte bir güzellik salonu diyelim. Bunlar mesela çoğunlukla bir iş yaptığında işletme sahipleri hemen bir web sitesi tarzında hemen bunları yapmak ister. Fakat o çoğunluğunda bütçesi hani kısıtlı olur veya hani daha yeni bir şeyler yaptıkları için korkarlar para harcamaya. O yüzden burada yani o taraftaki acı noktasını bilip ve onların lehine avantajlı bir konuma getirmek için şunu yapmalıyız. Hani orada web sitesini size gerek yok dememiz lazım tamamen. Neden? Bu web sitesine harcayacağımız parayı ilk üç ay boyunca reklam paramızı daha yüksek harcayalım deyip üç ay sonra web sitesini yapabiliriz diyebiliriz. Yani paketimizi ikinci premium pakette web sitesini ona ekleyebiliriz.
Evet.
Büyüme paketinde. E o zaman ne olacak?
Evet.
Karşı taraf diyecek ki ya gerçekten beni mesela düşünüyor diyecek. Çünkü bizim dediğimiz şu. Ya bize ver de demiyoruz ya da hiç harcamayalım da demiyoruz. Ne diyoruz? Reklamları harcayalım, marka bilinirliğini arttıralım veya değişik videolar çekelim diyoruz. Burada da ne, ne oluyor? Onun avantajı olan bir durum. Gerek yani onun ihtiyacı olan şey bu aslında.
Kesinlikle. Orada hem satışta, satışa da odaklanmadığım için değer katmaya çalışıyoruz ki değer odaklı pazarlamada budur.
Kesinlikle.
Bu şekilde yaklaşmanız lazım. Ha, bunlarla birlikte de zaten siz bu şekilde yaklaştığınızda yani normal teklifinizden daha yüksek bir fiyat verin, karşı tarafı görün. Size çok rahatlıkla kabul edeceğini göreceksiniz zaten.
Evet. Ya burada biraz hani hızlı oldu. Anında konuştuk. Hani beş adım anlattık ama ya inşallah başka bir zaman daha büyük işte seminer tarzında videolu uzun bir şekilde anlatırız.
Evet.
Yine aklınıza takılan bir soru olur.
Evet.
Direkt söyleyebilirsiniz. Hızlıca konuştuğumuz için bazen saç
Evet, yazabilirsiniz. Tabii ki yani.
kaçırıyoruz yani. Biz de insanız. O yüzden yazıp direkt bize sorabilirsiniz.
Tamam.
İletişim, iletişime geçebilirsiniz.
Ha. Evet. Bu beş adımla ilgili yani her şey sorarsınız. Belirliyorum nasıl yapmam lazım diye. Her konuda olabildiğince yardımcı olmak isteriz.
Evet. Sadece bu işe ilk girenler, daha ilk yapanlar bunlara hiç takılmasın. Bu biraz daha orta seviye olsun.
Evet.
Biraz ilerlemiş, beş altı müşterisi olmuş olan insanlar. Yani onlar biraz daha bunlar onlar için gidiyor.
Evet.
Ama ilk, ilk başlayanların da kulağına küpe olsun diyelim.
Aynen. Başladığınız gibi hemen aylık gideri çıkarmak. İlk amacınız bu. Ne yaptığınızın önemi yok. Arayın, çıkın, gezin. Komşular arayın, rehberdekileri arayın. Hemen müşteri bulun hızlı bir şekilde ki ayrı ayın kirasını ödeyin yani.
Aynen.
O zaman kapanışa geçelim.
Güzel bir sohbet oldu.
Evet. Bu arada şey, Antalya'da olan varsa yazabilir, görüşebiliriz. Bu aralar buluşmalar yapıyoruz.
Evet evet.
Diyelim.
Yüz yüze de konuşuruz. Birebir anlatırız veya sohbet muhabbet olur.
Evet.
Güzel olur yani tanışmış oluruz.
Bu arada ben sakalları kestim.
Evet.
Onunla ilgili de yorumlarda belirtin. Yakışmış mı, yakışmamış mı diye.
O zaman Sokak Pazarlamacılar Grubu'nu takip edin. Sormak istediğiniz sorular olursa da yorumlarda D M'de sizi bekliyoruz.
Evet. Ben de orada bekliyorum sizi. Görüşürüz.